Onlar bugün Shadow Fight 2 oynuyoruz. Ve evet, Shadow Fight 2 hiç oynamadık. Neden sadece Shadow'u oynadık. Bu arada ben yani <laughs> evet. İsterseniz tekrardan yeni bir seri başlayabilirim ama yani kasaba kadar gelmiş ya. Neyse. Şimdi ilk başta ne yapalım? Bir hayatta kalmaya girelim o zaman. Bir enerjimizi atalım. O dur, uçan tek onu yapacaktım işte. Bam. <clears throat> Evet, büyümüz de doğdu bu arada. Büyüde enerji topu var. Kuzenim de Wasp'ta. Be vursaydım. Ama dur, sen şimdi naneyi yemedin mi? Aa, ama canı az kalmıştı ya. Evet, keşke atmasaydım. Yanlış yaptım. Bam bam bam. Şu dönen yumruk gibisinden bir şey var ya. Bunu bir de öbürünü tam öbürü derken millet ne anlayacak? Evet. Bunu geriye basıp da şöylemesine bu değil. Ha bu. Bunu denk getirince ölüyordu. Ama ben de ölüyorum. Ha bir de uzun zamandır video gelmiyordu, evet. Gelmiyordu. Gelmiyordu. Çekmiyordum değil. Gelmiyordu. Gelmiyordu. Wow. Wow. Ben niye keşfete düşmüyorum artık ya? İlk videom en fazla izlenen. En fazla izlenen videom bu yapalım. Bu arada Atatürk'e edit yaptım. 10 Kasım'da olmasa da. Düşmanı sor. Ama o müzikte değil ya.
Ha şablon değil ha, gidip izleyin hadi. Ha. Aa, niye vurmadı? Daha doğrusu oluyor öyle. Aranızda Shadow Fight 2 oynayanlar var mı? Harbiden yoruma yazın ha. Eğer varsa hangi seviyedesiniz? Wasp'ta mısınız daha yoksa Line X'i geçemediniz mi? Gibi. Bam. Line X bu arada o şey, niye bilmesinler de. LNX yazan öldüm. Kaçıncı şeydeydik, rounddaydık hatırlamıyorum. Neyse. Kim bu? <laughs> Bunu. <laughs> Özür dilerim reklamdan dolayı. Şimdi sizce ben bunu mu kullanayım, bunu mu kullanayım? Ben bununla Linex'i yendim, Hermit'i yendim. Ve yenmeye de bununla devam edeceğim. En sevdiğim silah 85'lik, 73'lük. Ama en sevdiğim zırh diye bir şey yok. Ama kaskların görünüşüne bakarak bana mesela böyle zırhlara bu değil de şunu takayım bak. Hatta dur, benim en sevdiğim bir tane kaskım. Ha. Bak nasıl oldu. Çok güzel olmadı mı? Siz bir de böyle kaba zırhı nasıl yapıyorsunuz ya? İşte ağır silaha yakışıyor biliyorum ama benim silahım. Ama yine de yapmak istiyorum hani çok güzel gözüküyor. Büyüler zaten gittikçe açılıyor. Evet, öyle o kadar. Şimdi gelelim meydan oku. Bu daha çok kötü. Bu arada yeni uyandım. Hiç de dövüşemiyorum ben, yeniliyorum. <laughs> Tamam, yetti bu combo.
Don don don. Yok, abartmayayım. Ta. Ta. Oha. Özür. Ba. Bir de fark ettiniz mi? Bugün ben şey diye açmadım. Herkese selam, ben Tuna diye açmadım. Bekle, bunu size görünüre mi aldık? Siz şu anda ekranın köşesinde şey görüyor musunuz, böyle video şey gibi? Tamam dur, sil. Tamam, kapat kapat. <laughs> Kapat kapat.
Great.
Ben niye reklam oynuyorum ya? Normal blok yok, süre bitince yenilirsin. Süre ne kadar? <clears throat> Zaten kombodan doyamıyoruz da. Tamam. Nasıl yapayım ben? Aa, yanda şey var. Bak. Az daha giriyordum o ölmese. Hah, oraya yıktırdım, iyi oldu. Tamamen yanlışlıkla yaptım o hamleyi ama. Evet, maç bitti. Aa, buradan değil, hayır. Ne araba öyle o. Tamam, artık 6000 paramız var. Hala 79 mu vuruyor? Aa, size şunu da göstereyim ama bunda da iyi oynuyorum.
Evet, evet, evet. Kahin. Bak şimdi bunda da combo yapılıyor ilk başta. Bak. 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 Gör. Tak, perfect. Şimdi artık yapamam. O yüzden geriye takla atacağız. Aa, yapabilirmişim aslında. Tak. Şimdi geldiği anda bam. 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 Tam eğildim sonunda. Tak. <laughs> Tamam. Büyümüzü kullanamadık ama olsun. Son anda fırlatsaydım keşke. Bu ne ya? PUBG reklamları niye o kadar saçma ya? Dur dur. Heh. 45 can mı? 45 can mı? Ha, bizim 45 canımız mı var yani aslında? 45 canlı kaldı. Ve niye 50'den mi 60'tan mı basıp diyecektim de rengi alt oldu. Çünkü bu combo bütün şeyi kapladığı için. O çok gitme. Tak diye <laughs> adam yerinden kıpırdamadı. Bu sefer şeyini biliyorum. Bom. Ne? İmkansız mı? Benim her şeyim niye imkansızdı? Benim ne yapmam gerekiyor? Tam kaç oldu? 85 ekip bana. Bu arada bende Lynx'in pençeleri var. Hı. Ama 267 vuruyor. Bunlar 377 vuruyor. 385 pardon. Gel, buna daha iyi oynarım. Bir daha deneyelim. Enerjimiz bitiyor mu? Hadi bakayım, 5 enerjilik video. Bunun başlığı belli oldu. 5 enerjilik video. Dan dan. Dan. Hayır, ring out.
Şok diye adamı. Hayır, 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 hayır. Hayır, bana da hayır. Don, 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 don. Ama bu düşman için geçerli değil, değil mi? Oo, bir ayağım çıktı. Neden bir ayağım çıktı ama ya? Beni çıldırtma. Beni çıldırtmayın. Evet, o zaman enerjilerimiz bittiğine göre videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.